Bir ömür bir hikaye Kazım Koyuncu. 7 Kasım 1971 Artvin'in Hopa ilçesinin Paçal köyü. 4 tane çocuğu olan Cavit Baba ve Hüsniye annenin 5. çocukları oluyor ve 5. çocuklarının ismini Kazım koyuyorlar. Kazım'dan sonra bir erkek kardeşi daha oluyor. O da ismi Niyazi oluyor. Zaten Karadeniz'de şöyle bir olay var. 5 çocuktan az olan insanlara kısır gözüyle bakılıyormuş ve genelde 5 çocuk, direngi noktası 5 çocuk, onun üstünde yani bir problem yok diyorlarmış. 6 kardeşin 5. sırasında Kazım Koyuncu bu dünyaya geliyor. Baba bakkal işletiyor ama bakkal o zaman da işlettiği bakkal normal bir bakkal değil. Masa sandalye koyuyor ve gençlerin oraya gelip kitap okumasını, gazete okumasını istiyor ve bunun için gençleri teşvik ediyor. Böyle bir ailede büyüyen Kazım Koyuncu da küçükken çok fazla kitap okuyan birisi. Hatta okuduğu kitapları ilkokul zamanlarında gidip öğretmeniyle tartışmaya, üstüne konuşmaya başlıyor. Bir gün babası Cavit Baba öğretmenin yanına gidiyor. Ya diyor, bu çocukla ne konuşacak ne şey buluyorsun sen? Bu kadar uzun uzun konuşuyorsunuz. Öğretmeni diyor ki o çocuk değil, Kazım bir adam. Kazım normal çocuklar gibi görünmüyor öğretmenin gözüne. Çünkü Kazım o Karadeniz'in hırçınlığını içinde barındıran ama bunu dışarıya vurmayan uslu bir çocuk. Kimseyle tartışmayan, kimseyle bir münakaşaya girmeyen bir çocuk. Ve küçük yaşta edindiği kitap okuma alışkanlığı kendisini ileriki yaşlarda da bir noktaya götürüyor. İlkokul ve ortaokul çok parlak bir dönem geçirmiyor. Lisede daha da kötü döneme geliyor ve 4 zayıf getiriyor. Fizik, matematikten hiç anlamıyor. Sadece anladığı iki ders var. Biri müzik, diğeri tarih. Müziğe ilgisi var. Neden? Daha küçükken ortaokul sıralarında babası kendisine bir gün mandolin alıyor. Evde oturup mandolinle uğraşırken babası geliyor, diyor ki oğlum seni mandolin kursuna yazdırdım. Hiç böyle bir talepte bulunmazken babası böyle bir şey yapıyor ve mandolin kursuna gidiyor. Sonra amcası var, Almanya'da yaşıyor, Selahattin amca. Türkiye'ye geldiğinde Kazım'a bir tane gitar hediye ediyor. O gitarı can yoldaşı yapıyor ve İstanbul'a giderken konserlerinde o gitarı kullanıyor. Mandolini öğrendikten sonra gitarla çok ayrı bir bağ oluyor ve gitara geçiyor ve sadece gitar çalmaya başlıyor. Ama Kazım Koyuncu o zamanlar şarkı söylemiyor. Sadece çalmayı seviyor. Herhangi bir şarkı söyleme durumu olmuyor.
Lise zamanında kimse üniversiteyi kazanabileceğine ihtimal vermezken Kazım Koyuncu İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesini kazanıyor. İstanbul'a gidiyor. İstanbul'a gittiğinde küçücük bir ilçeden çıkıp, köyden çıkıp İstanbul'a gittiğinde ilk yaptığı şey Beyoğlu'na gitmek ve Taksim'i dolaşmak. O zaman Taksim'de hala otobüslerin geçtiği zamanlar ve onun son zamanları. O zamana yetiştiğim için çok mutluyum diyor kendisi yıllar sonra bir röportajında. Ve 1992 yılında Beyoğlu'na yerleşiyor. Ondan sonra da Beyoğlu'ndan hiç kopmuyor. Çünkü Kazım Koyuncu okuduğu kitaplarda hep İstanbul'u anlatıyor. İstanbul'u dinliyor kitaplardan. İstanbul'a çok ayrı bir sevgisi var. Ben diyor üniversitede gelmemiş olsaydım ömrümün bir noktasında İstanbul'a gelip tekrar yaşamak isterdim ve yaşardım diyor. Yaşardım diyor. Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde okurken 1 Mayıs 1989'a hazırlık için bildiri dağıttığı için gözaltına alınıyor ve 6 ay hapishanede kalma süreci oluyor. Sonra hapishaneden çıkıyor. Hapishaneden çıktıktan sonra üniversiteyi düşünüyor, kendi bölümünü düşünüyor. Diğer tarafta çok sevdiği bir şey var, müzik yapmak, müzikle uğraşmak ama Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde okuyor. Ailesine haber vermeden fakülteden ayrılıyor, okulu bırakıyor ve amatör olarak müzik yapmaya başlıyor. Yavaş yavaş saçlarını uzatmaya başlıyor. Saçlarını uzattığı için Hopa'ya, kendi köyüne gidemiyor, Pançol'a gidemiyor. Çünkü babası saç uzattığı için kızacak diye çok korkuyor. Ama bunun arkasında gizli bir de sebep var. Kazım'ın cebinde oraya gidebilecek ne para var ne bir şey var. Babası da bakkallığı bırakmış, berber olarak çalışıyor. Ondan da yeterli para gelmiyor. Onun için oraya gidemiyor. Ama küçük küçük gruplarla bu şarkılar söylüyorlar. Bir arkadaşı var. O zamanlar ev arkadaşı kendisinin, Ali Elver. Onunla birlikte şarkılar söylüyorlar. Bir grup kuruyorlar. Şarkılar söylerken bir gün bir yere konsere çıkıyorlar. Konser tam kendileri anons edilecek. Kendilerindeki önceki grup söylemiş, inmiş, anons edilecek. Ya diyor sizi ne diye anons edelim? Grubun ismi ne olsun? O zaman Ali'nin elinde bir kitap var. Şiir kitabı. Şiir kitabının ismi Dinmeyen. Diyor ki arkadaşlar Dinmeyen olsun mu grubun ismi? Hepsi olsun diyor, bir problem yok. Tamam Dinmeyen diyor ve grup Dinmeyen olarak anons ediliyor. Ve bu şekilde çıkıyorlar sahneye. Birkaç sene Dinmeyen olarak grup Dinmeyen olarak şarkılar yaparken bir noktaya geliyorlar.
Ve grubun ismi çeşitli sebeplerden dolayı yasaklanıyor. Ve grubun ismi yasaklandığı için grubun ismini kullanamıyorlar. Ve bunun üstüne de grup dağılıyor. Kazım Koyuncu yine tek başına gitarla uğraşırken, müzikle uğraşırken Mehmet Ali, bir Laz uşağı diyor kendisi, Mehmet Ali ile tanıştık diyor. Mehmet Ali ile birlikte Zeguşi Berepe, yani Deniz'in Çocukları isimli grubu kuruyorlar. Mehmet Ali'nin bu hayatta tek bir amacı var. Laz bir kültür, Laz kültürünü yaşatmak ve bunu tüm dünyaya da tanıtmak. Kazım ama köyden geldiği için o zamanlar böyle bir amacı yok. Ama İstanbul'da yaşadığı sürece bakıyor ki memlekete özlem artıyor. Mehmet Ali ile muhabbet ederken kültürün ne kadar önemli olduğunu fark ediyor ve kendisi de bu amaca ortak oluyor. Birlikte iki tane albüm yapıyorlar. Hatta ilk albümlerinin kapağında Kazım Koyuncu'nun babaannesinin resmi var. Çünkü Kazım Koyuncu babaannesini çok seviyor. Lazca bir şarkı, Lazca şarkı ve orada yaşayan insanların yaşadığı zorlukları anlattığı için babaannesinin resmini koyuyorlar oraya. İki albüm yaptıktan sonra Kazım Koyuncu Mehmet Ali ile birlikte Deniz'in Çocukları grubun altında iki albüm yaptıktan sonra bir noktada Kazım Koyuncu bunu yapmak istemediğini fark ediyor. Yani onun amacı sadece Lazca türkü söyleyip, Lazca şarkı yapıp, Lazca rock yapıp bunu tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya tanıtmak değil. Onun derdi müzik yapmak, insanlara kaliteli bir şeyler sunabilmek. Bunun için ve diğer sebeplerden dolayı gruptan ayrılıyor ve artık tek başına devam etme kararı alıyor. Daha sonra grup dağılıyor. Gruptan dağılan ve kendisiyle birlikte yürüyen arkadaşları da oluyor orkestra ekibinde. Ama Kazım Koyuncu bu zamana kadar yaptığı şey tek bir şey yapıyor. Hiçbir şeye para için bakmıyor. Hiçbir şeye bakmıyor. Gidiyor gönüllü çok fazla konser veriyor. Savaş karşıtı çok fazla konser veriyor. Üniversitelere öğrencilerin yanına gidip gönüllü konserler veriyor. Cerrahpaşa Onkoloji Fakültesine gidiyor. Onkoloji bölümüne gidiyor. Oradaki hastalara gönüllü konser veriyor. Tek bir amacı var. İnsanlara dokunabilmek, insanlara fayda sağlayabilmek, İnsanları mutlu edebilmek. Tek amacı bu. Bunun için mücadele ediyor. Gruptan ayrıldıktan sonra ilk albümünün ismi Via. Via. Peki Via ne anlama geliyor? Via Lazca surf anlamına geliyor. Denizde, sahilde yüzüstü yatıyorsun denizin üstüne ve dalga seni vuruyor. Herhangi bir alet yok. Yüzüstü yatıyorsun, dalga seni vuruyor ve ileri doğru götürüyor. Yani bir nevi surf yapmış oluyorsun. Bu Lazca surf anlamına geliyor. Via ilk albümü bu şekilde oluyor. Bu albümünden sonra Kazım Koyuncu çok fazla konsere gitmeye başlıyor. Kazım Koyuncu yıllar sonra şöyle bir şey söylüyor. Benim tek bir amacım var. O da bu ülkede bir sevgi krallığı kurabilmek. O bundan, o şundan, o şuncu, bu buncu değil. İnsanlara sevginin ortak bir dil olduğunu söyleyebilmek, bunu dile getirebilmek. Diyarbakır'da bir konser. Vokalisti var Harun Topaloğlu. Harun anlatıyor bu durumu. Harun diyor ki Diyarbakır'da konsere gideceğiz ama hafif de çekinmelerimiz var çünkü bambaşka bir kültür ve oraya ilk defa gideceğiz. Bir gittik diyor, 4 kilometrelik bir kalabalık var. Kalabalığı yere yere geçtik ve sahneye çıktık. Kazım çok büyük şok geçiriyor, ben çok büyük şok geçiriyorum. Tüm arkadaşlar şok içindeyiz. Çünkü biz böyle bir kalabalık beklemiyoruz. Kazım Koyuncu şarkılarını söylemeye başlıyor orada. Oradan bir talep geliyor. Kürtçe'de şarkı söyler misin? Kürtçe şarkı istiyorlar. Kazım Koyuncu diyor ki Kürtçe, Lazca, Türkçe, İngilizce, Hemşince bunların hiçbir önemi yok bu dünyada. Siz beni kabul ediyorsanız, ben sizi kabul ediyorsam, sevgiyle arada bağ kurabiliyorsak biz zaten birlikte aynı duyguları paylaşabiliriz. Dilin önemi yok. Ve ondan sonra Dido şarkısına başladığında o büyük kalabalık hep beraber şarkının sonuna kadar eşlik ediyor. İşte böyle bir olay, biliyor musunuz? Aslında ne dediğimizin çok fazla önemi olmuyor bazı noktalarda. Hangi amaçla yola çıktığımızın bir önemi var. Hangi amaçla yola çıktığımızın bir önemi var. Kazım Koyuncu çok fazla televizyon programına çıkmak istemiyordu. Çok fazla çıkmazdı ve kaçınırdı bundan. Çünkü Kazım Koyuncu televizyonda çok görünen bir insan olmak istemiyor. Daha çok halktan bir insan olmak istiyordu. Bunun için Beyoğlu'nda o zamanlar yürürseniz aniden Kazım Koyuncu'ya denk gelebilirdiniz. Bunun için konserden sonra kendisinin yanına gelmek isteyen herkesi yanına kabul eden bir insandır. Organizasyonu yapan insanlar eğer buna izin vermezse çok sinirleniyor ve o insanlara bağırıyor. O insanlara kızıyor. Neden izin vermiyorsunuz? O benim dinleyicim, o benim arkadaşım. O bana gelecek ve bir şeyler paylaşacak benimle. Bu derece önem verildi dinleyicisine. Daha doğrusu insanlara. Çünkü ne oluyor biliyor musunuz? Bir konser. Konserden sonra bir genç kız Kazım Koyuncu'nun yanına geliyor ve diyor ki affınıza sığınarak bir şey söylemek istiyorum. Ben size aşık oldum. Kazım Koyuncu şaşırıyor. Ama kızı da çok tebrik ediyor. Çünkü bu cesareti gösterip gelip onu söyleyebiliyor.
Kıza diyor ki bak diyor, benim sevgilim var. Çok güzel bir insansın. Mutlaka istediğin gibi birini bulursun ve mutlu bir hayat yaşarsın. Onun için şimdi doğru evine git. Doğru evine git. Kız ısrar ediyor. Birlikte vakit geçirebiliriz. Bir kahve içebiliriz. Evet, kahve içebiliriz ama şu anda vakit çok geç oldu. Senin evine gitmen lazım. Kızı bir şekilde ikna edip evine yolluyor. Şimdi size bir şey sormak istiyorum ya. Şu an çoğu sanatçıya bakın. Çok popüler olan veya samimiyetine güvenmediğiniz sanatçılara. Kaç kişi o kızı alıp çeşitli yerlere götürüp evlerine davet ederdi? Kazım Koyuncu o gün de bunu söylüyor. Çoğu sanatçı alıp bu kızı eve götürebilirdi. Ama Kazım Koyuncu böyle bir insan değil. Kazım Koyuncu önce insan olduğu için insanlara değer veriyor. Çünkü yolda karşılaştığı küçük çocuklar çocuk grubu olduğu zaman soruyor, nereye gidiyorsunuz? Ellerinde top var, çete şeklinde dolaşıyorsunuz diyor. Nereye gidiyorsunuz? Ellerinde top var çocuğun. Abi diyor, top oynamaya gideceğiz. Nerede oynayacaksınız burada topu? Bu olay Pançol'da geçiyor. Paçol'da. Kendi köyünde geçiyor. Nerede oynayacaksın? Abi saha var ya, orada oynayacağız diyor. O saha artık kullanılmıyor mu? Kullanılmıyor abi diyorlar. Aranızdan futbolcu olmak isteyen var mı? Hepsi diyor ben olmak istiyorum, ben olmak istiyorum, ben olmak istiyorum. Kazım Koyuncu dönüp diyor ki önce diyor okuyun. Okuyun. Okuyun ki iyi insan olun. İyi insan olduktan sonra iyi futbolcu olun. Çocuklara her zaman bunu tavsiye eden bir insan. İyi insan olma. Çünkü kendi hayatında karakter olarak gördüğü şey bu. İyi insan olmak, iyi insan olabilmek. İyi insan olabilmek. Bunun için yanındaki bir arkadaşın morali bozuk olduğunda ilk onun yanına gidiyor ve konuşmak istiyor. Onun derdini çözmek istiyor. Bunun için konserden sonra gelenlerin hepsini tek tek kabul edip tek tek dertlerini dinliyor. Tek tek dertlerini dinliyor. Bunun için bir gün bir arkadaşı kendisine sorduğunda ya orkestra sana çok uyumlu çalıyor, nasıl yapıyorsunuz bunu dediğinde lütfen diyor, onlar orkestra olarak adlandırma, onların hepsi benim arkadaşım. Hepsi benim can yoldaşım. Biz böyle gördüğümüz için birbirimizi bu şekilde uyumlu davranabiliyoruz. Kendi çalıştığınız yerleri düşünün. Veya üniversitede bir grubunuzu düşünün, bir proje yaptığınız grubu düşünün. Sonra da elinizi vicdanınıza koyun düşünün. Gerçekten o insanlarla bu bağı yakalayabiliyor muyuz? O insanlarla bu bağı yakaladığımız zaman önümüzde durabilecek hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ama önce o bağı oluşturmak gerekiyor. Önce o bağı oluşturmak gerekiyor.
Kazım Koyuncu onun için içindeki o insan sevgisinden dolayı onun için kendi sitesini yöneten, gönüllü yöneten insanlar var ve onlara diyor ki sizin emeğinizin karşılığını veremiyorum. Maddi durum olarak yani bir para veremiyorum ki para sizin emeğinizin karşılığı değil. Ben size karşı çok mahcubum. Onlar diyor ki biz bunları gönülden yapıyoruz. Sakın yanlış anlama, bir beklentimiz yok. Bizim hiçbir beklentimiz yok bunda. Ama Kazım Koyuncu diyor ki size bir sürprizim var. Bir gün bir konserdeyken o sitenin yöneticiliğini yapan, o siteyi kurgulayan ve siteyi takip eden o insanların hepsini sahneye davet ediyor. Ve o kadar kalabalığın arasında sahneye oturtuyor ve o insanların karşısında konser veriyor. O insanlara dönüp defalarca teşekkür ediyor. Defalarca teşekkür ediyor. Bir sevdası daha var Kazım Koyuncu'nun bunun dışında. Trabzon sevdası. Trabzon. Sakın yanlış anlamayın diyor. Karadeniz'de olduğum için milliyetçilikten dolayı Trabzon'u fanatiyim, Trabzon'u seviyorum değil. Trabzon bir şey yaptırıyor. Çocukluk döneminde tam Kazım Koyuncu 8-9 yaşlarındayken Trabzon altın dönemini yaşadığı dönemler. 3 büyükler var İstanbul'da. 3 takım Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş. Şampiyonlar sadece bunların arasından çıkıyor. Trabzon ilk defa Anadolu Kulübü'nden şampiyon olan takım. Ama Kazım Koyuncu'yu cezbeden bunun dışında bir şey daha var. O şampiyon olan takımdaki insanların birbirine olan sevgisi ve bağı. Bu çok cezbediyor. Ve ne diyor biliyor musunuz Kazım Koyuncu? Bu hayatta hiçbir şey imkansız değildir. Siz kenetlendikçe. Kenetlendikçe her şeyi yapabilirsiniz. O ruhu oluşturmak gerekiyor. O ruhu oluşturmak gerekiyor. Trabzon öyle bir noktaya geldi ki tüm büyük takımların hepsini yeniyordu. Ve benim Trabzon benim için hayal kahramanıydı. Güçlüleri dize getiren takım hayal kahramanımdı. Böyle görüyor Trabzon'u. Bundan dolayı çok fanatik ve Trabzon'a iki tane de şarkı yapıyor. Uy Aha ve Hayde Hayde Trabzon. Ve şu anda hala Trabzon'da <clears throat> Avni Aker'le gol olduğu zaman Uy Aha şarkısı çalar. Bunun için kulüp başkanları, kulüp yönetimi Kazım Koyuncu'ya bir para vermek istiyor. Yani iyi Kazım sen bunu yapıyorsun ama bunun maliyeti ne olacak? Bize maddi boyutu ne olacak? Kazım Koyuncu bunu duyduğuna çok üzülüyor. Ben diyor gönülden bağlı olduğum bir şey için asla para istemiyorum. Ya Kazım diyorlar en azından stüdyoda çalışacaksın. Onun kirasını parasını verelim. Kabul etmiyor ve bu şarkılara aylarca çalışıp yapıyor ve Trabzon'a hediye ediyor bu şarkıları.
Sene 26 Nisan 1986. Kazım Koyuncu o zaman küçük. 14-15 yaşlarında. Çernobil'de nükleer santral faciası oluyor ve tüm ülkeye radyasyon yayılmaya başlıyor. Oradan gelen bulutlar Karadeniz'in üstüne de radyasyon getirmeye başlıyor. O zamanın devlet büyükleri bu olayı çok da umursamıyorlar, çok da üstünde durmuyorlar. O zamanın devlet büyükleri çok da üstünde durmuyorlar bu olayı. Ama yıllar yıllar sonra Karadeniz'deki çoğu insan tek tek kansere yakalanmaya başlıyor. Kazım Koyuncu da çaya sinen, fındığa sinen, toprağa sinen, havaya sinen o radyasyonun da neticesinde kansere yakalanıyor. Kanser olduğunu öğreniyor ve ilk kanser olduğunda dönüp video çekiyor. Kendisini takip eden insanlar için bir video çekiyor ve videoda öyle umut dolu ki arkadaşlar diyor, bugün hayatımın en komik olayını yaşadım. Normalde herkesin, çok affedersiniz, testislerinde çıkan kanser benim ciğerimde çıktı. Ama sakın üzülmeyin, ben hiç üzülmüyorum. Biz mücadeleci bir ekibiz. Biz bu kanseri yeneceğiz ve biz devam edeceğiz. Hiç moralinizi bozmayın, ben çünkü moralimi bozmuyorum. Biz kanseri yenip devam edeceğiz. Böyle umut dolu olarak bir mesaj paylaşıyor. Sonra Kazım Koyuncu ama sahneden hiç kopmuyor. Hiç kopmuyor. Çünkü onun müzik yapmasının tek sebebi sevdiği için değil. Çünkü müzik yaparken insanlara aynı zamanda mesajlar veriyor. Sevgiyi anlatıyor insanlara. Doğayı anlatıyor insanlara. Emek vermenin ne kadar önemli olduğunu anlatıyor insanlara. Bazen de tek bir şey söylüyor insanlara. Belki de hayatının en önemli mesajı olarak bunu bir şarkı olarak söyledi. İlhan Yabantaş'ın şiiri. Bunun şarkısını yaptı. Bence bu Kazım Koyuncu'nun bu dünyaya vermek istediği en büyük mesaj. En büyük mesaj. Ben bu şarkıyı çok severim. Bu şarkı, ben sadece ben olmak istiyorum. Gelin şiiri hep beraber bir okuyalım. Baba, ben yıkıcıyım ama kendimi bilmez değilim. Yaşamak istiyorum sadece. Kendi savaşlarım uğrunda. Ben sadece ben olmak istiyorum.
Işık hızıyla geçen zamanı yaşamak belki de çok zor. Korkuyorum ben geçmişten. Korkuyorum gelecekten. Ben sadece, ben sadece, ben sadece ben olmak istiyorum. İlhan Yabantaş'ın şiiri. Kazım Koyuncu bunu şarkı haline getiriyor. Belki de bize vermek istediği mesaj buydu. Çünkü yaptığı her harekette kendisi olmaya çalıştı. Babası kaymakam olmasını istedi ama kendisi fakülteyi bırakıp müzikle uğraşıp sanatçı oldu. Peki biz bu dünyada ne istiyoruz? Kansere yakalandığında herkes üzülürken çevresinde kendisi umut doluydu ve dimdik ayakta duruyordu. Ben bunu yeneceğim dedi. Çünkü Kazım Koyuncu sadece kendisi olmak istiyordu. Kazım Koyuncu sadece insanlara sevgi katmak istiyordu. Bildiği doğruları, düşüncelerini insanlara yaymak istiyordu. Kanser süreci başladıktan sonra kemoterapi tedavisi bir noktada başlamak zorunda kaldı. İlk kemoterapiyi aldıktan sonra sahneden kopmadı. Saçlar dökülmeye başlıyor. Bunu görmeye dayanamayacağı için saçların hepsini sıfıra vurdurdu. Ve ilk konsere çıktığında, kemoterapiyi aldıktan sonra konsere çıktığında bir bere uçlarından iki tane örgü sallanıyor. Çünkü Kazım Koyuncu şarkı söylerken saçını sallamayı çok sever. O örgü de saçlarını temsil ediyor. Kazım Koyuncu konser için meydana gelince, sahneye gelince bir baktı ki can yoldaşları, orkestrası hepsi saçını kazıtmış. İşte ekip arkadaşları dediğimiz bu his. Burada saklı. Ekip arkadaşları dediğimiz nokta burada saklı. Hepsi aynı şekilde Kazım Koyuncu'ya destek vermek için saçlarını kazıtıyorlar. Ve Kazım Koyuncu sahneye çıkmadan önce dönüp dönüp ekibe şunu söylüyor. Öyle bir konser yapalım ki bugün burada burayı yıkalım. Hayatta hiç görmeyeceğiniz kadar hareketli bir konser geçiriyor Kazım Koyuncu o gün. Bir umudu var ve bu hayatta mücadele etmek istiyor ve kanseri yenmek istiyor. Hiç görmeyeceğiniz şekilde mücadele ediyor Kazım Koyuncu o gün. Ve hayatının en iyi konserlerinden birisini geçiriyor. Ama şöyle de bir şey söylüyor. Konser süresince hiç kimsenin gözüne bakamadım. Çünkü baktığım an ağlayacaktım. Ağlayacaktım. Böyle bir zor dönemden geçiyor. Doktorlar o zamanlar kendi tedavisine yardımcı olabilmesi için Kazım Koyuncu'nun hindi veya tavuk yemesini istiyorlar. Ama Kazım Koyuncu vejeteryan. Ama nasıl vejeteryan? Kazım Koyuncu bu zamana kadar hep diyor ki ben vejeteryanım ama hamsi yerim. Hamsi vejeteryanlığı bozan bir şey değildir. Sadece hamsi yiyor, et ve tavuk yemiyor. Çünkü diyor ki onlar benim arkadaşlarım. Ben onları yiyemem.
Doktorların bu önerisi olduğunda ilk başta çok karşı çıkıyor ama daha sonra çok zorlama olunca ya diyor tavuğu tanıyorum ben, onunla bir arkadaşlığım var da hindi hiç görmedim. Onunla pek bir arkadaşlığımız yok deyip hindi eti yemeye başlıyor. Hindi eti yemeye başlıyor. Çünkü Kazım Koyuncu hayvanları çok seviyordu aynı zamanda. Onların kılına zarar gelmesini istemiyordu. Mesela bir mağazaya gidip de bir şey almak istediğinde deri ceket gerçek deriden yapıldıysa kim olursa olsun, kime hediye alacak olursa olsun o ceketi almıyordu. Çünkü bir canlının canı yanmıştı o ceketi yapmak için. Canı yanmıştı. Kesinlikle öyle bir şey almıyordu. Bu derece sevgiyle dolu bir insan. Çünkü ne oluyor biliyor musunuz? Kanser öyle bir boyuta geliyor ki Kazım Koyuncu artık ağrıdan duramıyor. Doktor zaten bu kanserden kurtulabilirse 6 ayda kurtulur. Kurtulamazsa da 6 ay sonunda ölür. Yakınları bunu duyunca çok üzülüyor. Ve doktor şunu diyor, öyle bir noktaya gelecek ki acıdan çığlık çığlığa kaldığında inşallah ölür diye dua etmeye başlayacaksınız. Bir gün yine evde acıdan çığlık çığlığa bir odada kalırken arkadaşlarının, can dostlarının hepsi içeride. Hepsi içeride. Arzu geliyor yanına. Arzu'ya dönüp diyor ki o acının içinde Arzu senin canın sıkkın gibi. Ben bilmeden senin kalbini mi kırdım? Ters bir şey mi söyledim? O noktada bile bunu düşünebilen bir insan. Bir insanı kırmaktan korkan bir insan. Ve Arzu diyor ki hayır sen bana kötü bir şey yapmadın, benim kalbimi kırmadın. Ha, çok iyi o zaman ama yüzün gülsün, böyle durma diyor. Ve Arzu'ya daha sonra içeride Umay var biliyorum. Umay kız bu saatte tek başına eve gitmesin, ne olursunuz onu eve bırakın. Böyle o noktada bile arkadaşlarının son saniyeye kadar düşünen bir insan. Artık konserlere gittiği zaman ayakta duracak hali olmadığı için son konserini oturarak ve bir iki şarkı söyleyerek geçiriyor. Ondan sonraki konserde zaten şarkı söyleyemiyor. Ve sesi iyice kısılmaya başlıyor ve sesi gidiyor. Abisi Hüseyin'e diyor ki Allah'ınızı severseniz beni uyutun. Çünkü ben hayatta en değerli şeyimi kaybettim, sesimi kaybettim. 25 Haziran 2005 yılında vefat etti Kazım Koyuncu. Biz bu güzel insanı 25 Haziran 2005'te kaybettik. Ve bugün biz hala onun için, onun hakkında konuşuyoruz. Onun anılarını anlatıp, dinleyip hayata dersler katıyoruz. Ve onun şarkıları hala en çok dinlediğimiz şarkılar arasında. En çok dinlediğimiz şarkılar arasında. Peki ne farkı vardı unutulup giden sanatçılar dışında? Onlardan ne farkı vardı?
İnsanlara çok değer veriyordu. Her insanı kendi kardeşi olarak görüyordu ve kimseyi kırmak istemiyordu. İkincisi de tutkuyla sevdiği işi yapıyordu. Kaymakam olmak istemiyordu. Müziği seviyordu, müziğe yönlendi ve yaptı. Ve Kazım Koyuncu ne diyor biliyor musunuz? Ben şu anda 15 yaşında çocuğum olsa ona derim ki ne hayalim varsa onun peşinden git. Belki yapamazsın. Belki istediğin noktaya gelemezsin, belki başaramazsın. Ama o yolda gittiğin sürece aldığın hazzı sana başka hiçbir şey vermeyecek. Sadece hayalin peşinden gitti ve insanları çok sevdi. Çok büyük iki ders. Çok büyük iki ders. Ben diyordu ya öğretmen olurum, ya akademisyen olurum ya da müzik yaparım. Öğretmenliği çok kutsal bir meslek olarak görüyordu. Çünkü insanlara dokunduğunu düşünüyordu. Akademisyenliği çok kutsal meslek olarak görüyordu. Çünkü bilim için araştırma yapmak, insanlara yeni bir şey katmak çok hoşuna gidiyordu. En önemlisi de müzisyenliği çok kutsal meslek olarak görüyordu. İlk ikisini yapamadı, üçüncüsünü yaptı. Yıllar geçse de, aradan 15 sene geçse de biz hepimiz hatırlıyoruz ve dinliyoruz ve hala konuşuyoruz. Böyle bir hayat hikayesi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler.